Hemen bu bayrağı yıkın. Sen bu bayrağı dikmek için kimden izin aldın Ertuğrul?
Biz kimseden izin almaz. Allah'tan izin alırız. Bu bayrak Türkmenin hürriyet nişanasıdır. Dil uzatanın dilini, el uzatanın elini keser atarız.
Yakalayın Ertuğrul'u, öldürün.
Haydır Allah!
Ertuğrul sen bana ihanet ettin.
Ben senin sözünü tuttum, sen benim sözümü tutmadın.
Ertuğrul, sen, senin Selçuklu devletin benim elimde.
Türkmen aç kalır, susuz kalır, lakin devletsiz kalmaz. Ya bu devlet adalet üzere olacak ya da biz adalet üzere bir devlet kuracağız.
Bana devlet yakışmaz Ertuğrul, sana ölüm yakışır.
Hepsini öldürün!
Ertuğrul sen bana ihanet ettin.
Aa,
Gel.
Yaşasın Türkmenler!